Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerin karşısında Euro 2024 grup aşamalarının en iyi takımını FC24 kariyer modunda kurarak rebuild'imizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle takımımızı görüyorsunuz zaten. En iyi ilk 11 bu şekilde. Bu verileri tamamen SofaScore'dan bakarak yaptım. Kadroyu bakarak kurdum oradan. Siz de oradan giderek hangi oyuncunun kaç rating aldığını görebilirsiniz. En iyi ilk 11 bu şekilde. Bazı yerlerde sağ beke Kimmich yerine Carvajal koyuyorlardı. Ama Kimmich Almanya milli takımında sağ bek oynuyor ve rating olarak da Carvajal'dan daha yukarıda. Mesela Mamardashvili var arkadaşlar. En iyi kaleci olarak seçilmiş ama Unai Simon ondan daha iyi. Unai Simon'u da yedek kaleci olarak aldım. Şimdi bizim rebuild'imizde Unai Simon kaleye geçebilir. Yani kaleyi alabilir Mamardashvili'den. Sol bekte mesela Cucurella'nın yedeği olarak Theo Hernandez aldım ama Theo Hernandez dediğim gibi ilk 11'e geçebilir. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Bunlardan tamamen ben sorumlu değilim asla.
Tamam. Tamam abim. Cansın abim. Kral abim. Eyvallah abim.
Mesela Fabian Ruiz var. Yedeğinde de Bruno Fernandes var. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan hemen like butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve video fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Şimdi şöyle bir yedekleri de göstereyim arkadaşlar. Mikautadze, Haraslı, Musiala, Bruno Fernandes, Carvajal. Yedek stoperimiz Samet Akaydın. Biliyorsunuz Samet de Euro 2024 grup aşamalarının en iyi 3. stoperi seçilmiş. Ferdi Kadıoğlu, Mert Müldür'ü falan da ekledim yedeklere. Yedeklerde dursun diye onların da reytingi gayet iyi. Kadromuz bu şekilde dediğim gibi. Şimdi hız kesmeden rebuild'imize başlayalım ve hemen sezon sonuna geçelim. Bu arada sezon sonuna geçmeden önce bu kadromuzun hedeflerini açıklamak istiyorum size. 5 sezon rebuild yapacağız. Bir tane Şampiyonlar Ligi, bir tane Premier Lig ve Ballon d'Or kazanan oyuncu çıkartmaya çalışacağız. Zaten Mbappe'miz var Santrafor'da. Ballon d'Or kazanacağını düşünüyorum. Haydi bakalım şimdi sezon sonuna geçelim. İlk sezonumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Öncelikle ligdeki puan durumuna bakmak istiyorum. Ve Premier Ligi kazanmışız, 87 puanla şampiyon olmuşuz. İlk hedefimizi tamamladık böylece. Diğer ulusal kupalara da bakalım derken FA Cup'ı West Ham kazanmış. Biz yarı finalde West Ham'a elenmişiz. Bir de Carabao Cup'a bakalım. Carabao Cup'ı da Fleetwood Town kazanmış. Biz nerede elenmişiz? Biz bayağı erken elenmişiz. 3. turda Charlton'a elenmişiz. Çok saçma geldi. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım bir de. Gruptan ikinci olarak 13 puanla çıkmışız. Son 16 turunda Lens'i 7-3'lük toplam skorla elemişiz. Çeyrek finalde Real Sociedad'ı elemişiz. Yarı finalde Manchester City penaltılarda geçmişiz ve finalde Milan'ı penaltılarda yenerek Şampiyonlar Ligi'nde kazanmışız. İki kupa, iki hedefimizi başardık bu şekilde ve sadece Ballon d'Or kazanan oyuncu hedefi kaldı. Onu da büyük ihtimal seneye Mbappe ile kazanırız bence.
Takımdaki reytingler bu şekilde arkadaşlar. Kroos bayağı bir düşmüş. Ve büyük ihtimalle onun yerine başkası oynamıştır diye düşünüyorum. Ve Unai Simon oynamış kalede. Mamardashvili 2 maç oynamış ama 2 overall gelişmiş. Gol asist verimlerine bakalım. Mbappe 35 gol 4 asist. De Bruyne 17 gol 7 asist. Gakpo 17 gol 3 asist. Bruno Fernandes büyük ihtimalle oynamış zaten Kroos'un yerinde. 13 gol 10 asist. Bernardo Silva sağ kanattan 11 gol 11 asist yapmış. Kimmich de sağ bekten 5 gol 8 asist yapmış. Diğer oyuncuların verimleri de bu şekilde arkadaşlar. Musiala da bayağı az oynamış. Ama artı 2 gelişmiş. Kroos da 23 maça çıkıp 1 gol 1 asist yapmış ve eksi 4 overall'a düşmüş. 83 overall'da kalmış. Sezon sonu futbolu bırakıyor mu? Bırakmıyormuş. Bir de oyuncu istatistiklerine bakalım arkadaşlar. Ligde gol kralı Newcastle United'ın oyuncusu Isak olmuş. Bizden Mbappe 24 golle 3. Asist kralında ilk 3 bizden arkadaşlar. De Bruyne, Bruno Fernandes ve Bernardo Silva. Ama gol yenmeyen maçta Alisson bizim Unai Simon'u bir gol yenmeyen maç ile geçmiş. Şampiyonlar Ligi'ne bakıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Openda olmuş. Bizden Mbappe ikinciliği paylaşıyor 7 golle. Asist kralında De Bruyne ikinci. Gol yenmeyen maçta ise bizden Unai Simon 7. sırada gözüküyor. 2 gol yenmeyen maç ile. Ve arkadaşlar ilk 11'imizi düzenledim. Daha çok oynayan oyuncuları ilk 11'e yerleştirmek istedim. Ve kadromuz bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar bu sezonu tamamladığımıza göre diğer sezona geçelim. Arada bir Ballon d'Or'u gösterebilirim. Bakalım Ballon d'Or'u kazanabilmiş miyiz? Ve arkadaşlar Ballon d'Or'u kazanan oyuncuyu görüyorsunuz. Ekranlara geliyor. Kylian Mbappe. Böylece bütün challenge'larımızı, bütün görevlerimizi tamamlamış oluyoruz. Aslında kariyer bitti şu anda. Ve kayıt daha 8 dakikalık. Ben anlamadım bu işi. Çok erken bitirdik her şeyi. Ama biz yine de 5 sezon simüle edeceğiz tabi arkadaşlar. Ne olacağını göreceğiz hep birlikte. Bu sezonun sonuna da geldik arkadaşlar. Öncelikle Premier Lig'e bakalım her zamanki gibi. Ve Premier Lig'de yine 87 puanla şampiyonuz. İkinci Premier Lig kupamız oldu bu. Sezon başında oynadığımız FA Community Shield'ı da kazanmışız. Ama FA Cup'ı kazanamamışız maalesef. Biz yarı finalde elenmişiz yine. Carabao Cup'ı kazanmışız bu sefer. Bunu da ilk defa kazandık. Ve sezon başında oynadığımız Süper Kupayı kazanmışız. Bu sezon kupalara doyamadığımız bir sezon olmuş.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzdan birinci çıkmışız bu sezon. Son 16'da Atletico Madrid'i elemişiz. Çeyrek finalde Milan'ı elemişiz. Geçen sezonki final rakibimiz. Yarı finalde Real'i elemişiz ve finalde Bayern Münih'e kaybetmişiz. Yapma be. Gerçekten çok kötü olmuş bu. Bu sezon kadromuz bu şekilde. Bernardo Silva gerçekten çok iyi gelişti.
Bruno Fernandes de bayağı iyi gelişmiş. 90'a çıkmış o da. Bu oyuncumuz gerçekten harika gelişim göstermiş. Ve hemen istatistiklere bakıyoruz. Mbappe 57 gol, 18 asist, 75 verim yapmış Mbappe. Bernardo Silva 19 gol, 11 asist. O da harika bir sezon geçirmiş. Gakpo 19 gol, 5 asist. Bruno Fernandes 14 gol, 11 asist. Theo Hernandez sol bekten 9 gol, 4 asist yapmış. De Bruyne eksik overall düşmüş. 90 overall'a düşmüş yani. 9 gol, 15 asist. Her zamanki De Bruyne işte. Musiala artı 2 ile 90'a yükselmiş. 9 gol, 5 asist o da. Kimmich de 5 gol 7 asist yapmış sağ bekten. Diğer oyuncular da az buz verim yapmış burada. Ve Mbappe ligde 40 golle gol kralı olmuş. Haaland'ın neredeyse 2 katı. Asist krallığında lider değiliz. Gol yenme maçta lideriz ama Unai Simon helal. O zaman hızlıca diğer sezona geçelim arkadaşlar. Ve Ballon d'Or'u ikinci sezon üst üste Mbappe kazanıyor arkadaşlar. Böylece Mbappe'nin ellerinde bir kez daha yükselmiş oluyor Ballon d'Or. Sezon sonuna geldik ve ligde yine şampiyonuz. Bu sefer averajlı olsa da sonuçta şampiyon olduk yani. Üst üste 3. şampiyonluğumuz. FA Community Shield'i de kazanmışız ve bu sezonki ikinci kupamız olmuş. Bu sezon FA Cup'ı yine kazanamamışız. Bu kupayı hiç kazanamadık. Ve bu sezon nerede elendik biz? Abi 4. tur tekrar maçında Sheffield Wednesday'e elenmişiz. Carabao Cup'ı da kazanamıyoruz. Ve bunda nerede eleniyoruz? Burada 4. turda Bournemouth elenmişiz penaltılarda. UEFA Süper Kupası'nı bizi Şampiyonlar Ligi finalinde eleyen Bayern Münih kazanmış. Ve Şampiyonlar Ligi'nde gruptan ikinci olarak 9 puanla çıkmışız. Son 16 turunda Bayern Münih'i bu sefer intikam alarak elemişiz arkadaşlar. Çeyrek finalde maalesef Atletico Madrid'de elenmişiz. Ve finalde Borussia Dortmund kazanmış City'ye karşı. Bu sezonki kadromuz bu şekilde. 90'ın üstü bayağı oyuncumuz olmaya başlamış ama De Bruyne orada bir düşüş göstermiş. İstatistiklerde yine Mbappe'nin üstte 34 gol 6 asist. Gakpo 23 gol 5 asist yapmış. Bernardo Silva 14 gol 12 asist. Musiala 10 gol 7 asist yapmış. Bruno Fernandes de 8 gol 13 asist. Diğer oyuncuların verimi de bu şekilde diyecektim. De Bruyne gerçekten yaşlandığını belirtmiş. 5 gol 3 asist yapmış bu sezon.
Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin.
Diğer oyuncular da bu şekilde verimlerini sağlamış arkadaşlar. Son olarak da oyuncu istatistiklerine bakacağım. Mbappe yine gol kralı 25 golle. Asist kralımız yok. Gol yenme maçta liderliğe ortağız Ederson'la birlikte. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Borussia Dortmund'un oyuncusu Gimenez olmuş. Santiago Gimenez galiba. Bizden burada kim var? Mbappe 6 golle 10. sırada. Asist kralımız yok. Gol yeme maç liderimiz de yok. Ve arkadaşlar böylece videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha devam edebilirdim aslında ama hedeflediğimiz bütün her şeyi kazandık.
Devam etseydim böyle döngüye girmiş olacaktık. Aynı şeyleri tekrar tekrar yapmaya çalışıyor gibi olacaktı ve o da sıkıcı olacaktı. 3 sezon falan gittik galiba. Tam hatırlayamadım onu. Şeyi kaybettim. Her neyse, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.